Gece, Mete'nin odasına yumuşacık bir karanlık çöker. Dışarıda şimşek çakar, rüzgar ağaç dallarını hırıltılarla sallıyor. Mete, sıcak yorganına sarılmış, gözlerini kapatır ve yavaşça uykuya dalar. Birden odanın tavanında minik bir ışık belirir ve genişleyerek odayı gümüşsü bir parlaklıkla doldurur. Mete, kendini yumuşacık bir bulutun üzerinde bulur. Bulut sessizce gökyüzüne doğru yükselir. Şehir ışıkları yavaş yavaş kaybolurken, Mete kendini yıldızlarla dolu bir uzay denizinde bulur. Bulut ona sanki, "Korkma, seni bir maceraya taşıyorum," der gibi bir his uyandırır. Bulut, Mete'yi mavi ve yeşil ışıklarla parlayan bir gezegene indirir. Gezegende cam gibi şeffaf bir okyanus vardır. Okyanusun derinliklerinde rengarenk balıklar yüzer. Bir meltem Mete'nin yüzünü okşar. Tam bu anda okyanusun ötesinde büyük bir kapı belirir. Kapı, Mete'yi bir sonraki maceraya çağırır. Bulut, Mete'yi kızıl renklerin hakim olduğu bir gezegene taşır. Burada devasa kızıl kum tepeleri ve parıltılı kristaller vardır. Kumların arasından melodik bir ses gelir, sanki gezegen şarkı söylüyordur. Kristallerden yansıyan bir ışık dikkat çeker ve Mete'yi gökyüzünde beliren yeni bir yola doğru çağırır. Sonraki durak, altından ve gümüşten yapılmış gibi parlayan bir şehirdir. Şehirde insanlar yerine parıltılı robotlar yaşar. Robotlar Mete'yi dostane bir parıltıyla karşılar ve ona şehrin sırlarını gösterir. Gökyüzünde uçan trenlerden biri, Mete'yi en yüksek noktaya çıkarır. Oradan bütün uzayı ve yıldızların dansını izler. Bulut, Mete'yi yumuşacık bir şekilde yatağına geri taşır. Sabah ışıkları odayı aydınlatırken, Mete'nin yüzünü bir gülümseme kaplar. Bu inanılmaz macera, belki de bir rüyanın ötesindedir. Kim bilir, bir sonraki uykusunda yeni bir macera onu bekliyor olabilir.